4 aylık Şehriza bebekten bahsedeceğiz size. Şimdi o doğuştan safra yolları olmayan bir bebekti. Ülkesinde Kırgızistan'da yaşamaz denildi ama Türkiye'ye geldi. O sağlığına kavuştu, hayata tutundu. Şimdi hemen Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne gidelim. Muhabirimiz Melis Bakangöz bizi orada bekliyor ve bu başarılı operasyonu bizlere anlatacak.
Şehriza bebek henüz 4 aylık ancak Kırgızistan'da kurtarılamayacak diyerek gönderildikten sonra Türkiye'ye geldi ve onun hayatı kurtuldu. Şimdi biz Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Ben hemen yanımda doçent doktor Melih Akın var. Sormak istiyorum. Hocam, Şehriza bebeğin ne hastalığı vardı? Nasıl geldi size?
Şehriza bebek için bize biliyer atrezi ön tanısıyla ulaştılar. Hastanın cerrahisinin uygulanıp uygulanamayacağını belirttiler. Biz cerrahi tedavisini yapabileceğimizi belirttik. Hastayı kabul ettik. Kırgızistan'dan geldi hastamız. Bize geldiğinde hasta neredeyse 3 aylık olarak gelmişti. Biliyer atrezi ile uyumlu olduğunu gördük.
Nedir bu hastalık hocam? Hani hep söylüyorsunuz ama şimdi vatandaşlar da bilmiyor. Ben de açıkçası bilmiyorum içeriğini.
Biliyer atrezi hastalığı yeni doğan döneminde görülen akolik gayta dediğimiz beyaz renkli gayta ve uzamış sarılıkla giden hastalıklarda hastalarımızda görülen cerrahi tedavi ihtiyacı olan hastalık grubu. 1 bölü 7000 ve 1 bölü 14.000 civarında görülüyor. Ülkelere göre değişiyor. Hastalık ilerleyici bir karaciğer yetmezliğine, ilerleyici karaciğer yetmezliğine giden bir hastalık. Karaciğerde biriken safranın bağırsağa boşalmasını safra yolları üzerinde olmakta. Ama bu dönemde gelişen bir ilerleyici inflamasyon nedeniyle safra yolları destrükte olmakta ve safra bağırsağa boşalmamakta. Karaciğerde kalan safra da hastada siroza ve ölüme neden olmakta.
Çok küçük hocam henüz, hani siroz diyoruz, kötü bir hastalıktan bahsediyoruz. Peki Kırgızistan'dan nasıl geldiler size? O süreç nasıldı?
Biz hastayı kabul ettik. Hastalığın tedavisinin geniş bir spektrum olacağını, cerrahi tedavisini uygulayacağımızı ve karaciğer nakline kadar gidebilecek bir hastalık grubu olduğunu belirttik. Hastamız geldiğinde genel durumu iyiydi. Ama 60 günü geçmişti. Biz bu cerrahileri 60 günden önce tanımak ve ameliyat etmek istiyoruz. Ama hastanın genel durumu iyi olması, çok da gecikmiş bir süreçte olmaması bizi cerrahi tedavimize yöneltti. Hasta geldikten bir gün sonra, çünkü bu hastalıkta çok erken davranmak lazım. Günler bile önemli. Genel durumu uygun olunca bir gün sonra hastayı ameliyata aldık. Ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Kendisi de cerrahi tedaviye başarılı bir şekilde cevap verdi. Geldiğinde direkt bilirubin dediğimiz kanda sarılığı gösteren bilirubinleri 12'lerdeyken 1-2 hafta içerisinde önce 2 miligramı sonra 1'in altına düştü. Hastamız tedaviye gayet güzel yanıt verdi. Bu bizi çok sevindirdi. Çünkü her biliyer atrezi hastası bu kadar şanslı olmuyor.
Hastamızın kendi karaciğeriyle şu anda yaşama şansı var. Çünkü biliyer atrezi hastalarının önemli bir kısmı karaciğer nakli ihtiyacı duyan hasta grubunda oluşturuyor.
Taburcu olacak mı şimdi hocam?
Bizim cerrahi tedavimizde hastamız şu anda başarılı bir şekilde cerrahi tedavi uyguladık ve hastamızı yaklaşık bir aylık süren süreç sonrasında taburcu ediyoruz. Bize annesi de geldiğinde çok umutsuzdu. Kaybedeceğini düşünüyordu ama şu anda hastamızı taburcu edebilecek seviyeye geldik ve bugün hastamızın taburcusunu planlıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ellerinize sağlık. Bir yandan biz size göstermek de istiyoruz. Kameraman arkadaşım Selman Bektaş sık sık da getirdi ekranlarınıza. Şehriza bebek çok da hareketli aslında. Siz de görebiliyorsunuz. Gayet düzelmiş durumda şu anda. Oysa ki Kırgızistan'da kurtarılmayacağını bile söylemişlerdi aileye. Şimdi ise sağlık durumu çok iyi. Tabii Türkiye'ye gelen, Kırgızistan'dan Türkiye'ye gelen aileyle Şehraz bebek de kendisine geldi diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.